Size 12 aylık bir çabayı sadece 30 günde sonuca dönüştürmenin mümkün olduğunu söylesem inanır mıydınız? Kulağa saçma geliyor, değil mi? Tüm hayatınız boyunca paranın ancak alın teri, fiziksel çaba ve fedakarlıkla geldiği öğretildi size. Ama ya bunun bir yalan olduğunu söylesem, sırrın daha çok çalışmakta değil, düşünce tarzınızı değiştirmekte yattığını keşfettim. Şahsen ben, yılda sadece 4000 Türk lirası kazanmaktan, 12 aydan kısa bir sürede ayda 15.000 Türk lirası kazanmaya geçtim. Ve inanın bana, hiçbir eğitimim, hiçbir çevrem, hiçbir şeyim yoktu. Sadece bir kitap ve bir karar. Tüm gücümle çok çalışmanın daha iyi bir hayata giden tek yol olduğuna inanıyordum. Güneş doğmadan kalkar, itfaiyeci üniformamı giyer ve bitmek bilmeyen vardiyalarla yüzleşirdim. Çoğu zaman eve tamamen bitkin dönerdim.
You want to attract what you want. You yourself already got it.
Sahip olduğumuz en değerli varlık olan zamanımı, aylık faturaları zar zor karşılayan sabit bir maaşla takas ediyordum. Sanki bitiş çizgisi olmayan bir yarışa saplanıp kalmıştım. Hep koşuyor ama asla ilerleyemiyordum. Belki siz de hissetmişsinizdir, çok çaba harcama, elinizden gelenin en iyisini yapma hissi, sonra sonuçlara bakıp hala aynı yerde olduğunuzu fark etme. Tıpkı zamanın parmaklarınızın arasından kayıp gitmesi gibi.
Already got it. First of all, women understand this.
Ne kadar tutunmaya çalışsanız da kaybolup gidiyor.
Nothing is greater.
Eve o kadar yorgun döndüğüm geceleri hatırlıyorum ki, farklı bir hayat hayal bile edemezdim. Kendi kendime daha da çok çalışırsam birileri fark edecek ve o zaman sonuçlar gelecek derdim. Ama asla gelmediler. Gerçek şu ki, o işe kaç saat harcarsam harcayayım, sınır zaten belirlenmişti. Sanki dibi olmayan bir kuyuya su taşıyor gibiydim. Ne kadar dökersem o kadar boş görünüyordu.
That means everything's already here. You got it in one state, certainly
Ve böylece yıllar geçip gitti, banka hesabım ise kuru bir nehir yatağı gibi durgun kaldı. Ve bu, dünya genelinde milyonlarca insanın gerçeği. Onlar böyle öğretildikleri için başarının alın terinden, fedakarlıktan ve kendilerinden ödün vermekten geldiğine inanıyorlar. Küçük yaştan itibaren paranın sadece fiziksel çabayla gelebileceğine inanmaya programlandılar.
the iPhone comes up.
Ama etrafınıza bakın, gezegendeki en varlıklı insanlar illaki en çok çalışanlar değil.
The iPhone came from a series of ideas that
Aslında birçoğu sizden daha az çalışıyor. Peki fark nerede? Düşünce tarzlarında, zihnin gücünü nasıl kullandıklarında. Bedenin doğal bir sınırı vardır ama düşünce sonsuz, yaratıcı ve sınırsızdır. Bunu anladığımda bir yalan içinde yaşadığımı fark ettim. Yıllarca fiziksel çabanın yeterli olduğuna inandırılmıştım.
they were entertained in their mind, and they kept holding the idea.
Ama gerçek zenginlik fiziksel yorgunluktan doğmaz, başkalarının kaçırdığı olasılıkları görme yeteneğinden doğar. Bir an düşünün.
Kaç kişi tanıyorsunuz erken kalkan, trafiğe göğüs geren, tüm gün çalışan, ailesine ayıracak enerjisi kalmamış halde eve dönen ve ertesi gün aynı döngüyü tekrarlayan? Onlar yaşamıyor, sadece hayatta kalıyorlar. Tıpkı açık denizdeki batık gemi kazazedeleri gibi sular boylarına kadar gelmiş, boğulmamak için sadece nefes almaya çalışıyorlar. Bu benim uyanışımdı. Zamanı parayla takas etmenin yapılabilecek en kötü anlaşma olduğunu fark etmek. Zaman sınırlıdır, geri kazanılamaz, oysa para çoğaltılabilir. Ve eğer hayatınızı sadece zamanı bir maaşla değiştirmeye dayandırırsanız, zaten mümkün olan en büyük dezavantajla başlarsınız. Çünkü en değerli kaynağınız her saniye tükeniyor. Zihnimin ellerimin asla üretemeyeceğinden daha fazlasını yaratabileceğini nihayet anladığımda sanki önümde bir kapı açılmış gibi hissettim. Karanlık bir odadan aydınlık bir tarlaya çıkmış gibiydim. Yıllarca aldatıldığımı fark ettim. Okul size zengin olmayı öğretmez. İtaat etmeyi, iyi bir çalışan olmayı, size ait olmayan hedeflere ulaşmayı öğretir. Finansal özgürlük, servet yaratma, bunlardan asla bahsedilmez. Okulun veya bir işin özgürlük getireceğine inanmak çoğu insanın yaptığı en büyük hatadır. Belki ama benim ne resmi bir eğitimim ne de özel bir yeteneğim var diye düşünüyorsunuz. Ben de eskiden böyle düşünürdüm. Dahilik veya diplomalar gerektirmediğini, aksine size öğretilenleri sorgulama ve farklı düşünme cesaretinin gerektiğini keşfettim. Çoğunluk kıtlık akımına uyarken siz ters yöne kürek çekebilirsiniz. Kimileri buna riskli der ama hangisi daha riskli? Yeni bir şey denemek mi yoksa hayatınızı yorgun, borçlu ve umutsuz geçirmek mi? Beni uyandıran şok, beni geri tutanın çaba eksikliği değil, yaptığım çabanın türü olduğunu fark etmekti. Beni özgürleştirecek olan ellerim değil, zihnimdi. Gerçek dönüşüm içimizde başlar. Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabı elime geçtiğinde dibe vurmuştum. Borç içindeydim. Hiçbir umudum yoktu. Hayatımın ödenmemiş faturalardan ve hayal kırıklıklarından ibaret olacağına inanıyordum. İlk başta okumaya sabredemeyeceğim sıradan bir kitap gibi gelmişti. Ama sayfaları çevirdikçe bana hiç kimsenin söylemediği bir şeyi fark ettim. Para neden değil, sonuçtu. Her gün sürdürdüğümüz zihinsel titreşimi yansıtıyordu. O zamana kadar semptomları tedavi ediyor, kök nedene inmiyordum.
Zihnim açılmaya başladı. Hissettiğimiz, hayal ettiğimiz ve derinden inandığımız şeyler gerçekliğimizi inşa eder. Bilim de doğrular, beyin gerçek ve hayal edilen deneyimi ayırt etmez. Kendinizi zengin bir hayat yaşarken, insanlara yardım ederken ve kendi yolunuzu seçerken zihinsel olarak görsellediğinizde beyin bunu gerçeğe dönüştürmek için yollar yaratır, kararları ve davranışları değiştirir ve bir zamanlar imkansız görünen şeyler somutlaşmaya başlar. Görselleştirmeyi ilk uyguladığım zamanları hatırlıyorum. Gözlerimi kapatır ve kendimi çalar saatin rahatsız edici sesi olmadan uyanırken, ışığın rahat bir eve girmesi için perdeleri açarken, o gün ne yapacağımı kimseye izin sormadan seçerken görürdüm. Sadece zihinsel bir egzersizdi ama bunu her gün tekrarlayarak bir şeyler değişmeye başladı. Sadece düşüncelerimde gördüğüm şey değil, hissettiğim şeydi önemli olan. Ve bu yeni his seçimlerime rehberlik etmeye başladı. Eskiden kapalı kapılar gördüğüm yerlerde küçük fırsatlar görmeye başladım. Eskiden çıkış yolu olmadığına inandığım yerlerde olası yolları algılamaya başladım. Bunun nasıl olduğu ilginçtir. Hiç fark ettiniz mi? Kendine güvenen insanlar iyi durumları kendilerine çeker gibi görünürken, sürekli şikayet edenler hep sorunlarla çevrili gibi durur. Bu bir tesadüf değil. Bu bir titreşimdir. İnanç ve coşkuyla dolu bir düşünceye sahip olduğunuzda enerjiniz değişir. Ve enerjiniz değiştiğinde farklı durumlarla, farklı insanlarla, her zaman orada olan ama algılayamadığınız fırsatlarla bağlantı kurarsınız. Benim durumumda etkisi anında oldu. Kıtlık zihniyetinden, ay sonuna kadar hayatta kalmayı düşünen birinden, bolluk içinde bir hayat hayal etmeye cesaret eden birine dönüştüm. Ve ne kadar hayal ettiysem, bu hayatın bana zaten sunulmuş gibi olduğunu o kadar hissettim. Bu önemli bir detay. Sadece hayal etmek yetmez. Onu hissetmeniz gerekir. Çünkü beyin duygulara tepki verir. Duygu olmadan görüntü güçsüz kalır. Ama düşünceyi duyguyla birleştirdiğinizde o kadar güçlü bir enerji yaratırsınız ki dış dünyanın buna uyum sağlamaktan başka seçeneği kalmaz. İşte bu pratik daha önce asla mümkün olabileceğine inanmayacağım bir şeye doğru ilk adımları atmamı sağladı. Ne sermayem, ne çevrem, ne de akademik bir geçmişim vardı. Ama yeni bir zihinsel kalıbım vardı ve bu yeni kalıp her hareketime rehberlik etmeye başladı. Daha fazla özgüvenle hareket etmeye, farklı konuşmaya, daha cesur kararlar almaya başladım.
Ve bunun sonucunda fırsatlar ortaya çıkmaya başladı. Doğru insanlar yoluma çıktı, yeni fikirler belirdi ve yavaş yavaş görselleştirdiğim hayat gerçeğe dönüşmeye başladı. Koşulların esiri olarak yaşamakla içsel bir vizyonla yönlendirilerek yaşamak arasındaki büyük fark budur. Koşullar sizi kapana kısıldığınıza, çıkış yolu olmadığına ikna etmeye çalışır. Ama içsel vizyon daha büyük bir şeye bir kapı açar. Bir zamanlar ulaşılamaz görünen para beklenmedik şekillerde ortaya çıkmaya başladı ve bu daha fazla çalıştığım için değil, yeni bir gerçeklikle uyum içinde titreştiğim içindi. Gerçek dönüşüm cebinizde başlamaz, zihninizde başlar. İşte böylece görüntüyü duygu, inanç ve azimle tuttuğum sürece imkansız görünenin başarılabileceğini keşfettim. Aldığımız parasal değeri yöneten sessiz ama amansız bir yasa vardır. Hiçbir sözleşmede yazılı değildir. Ancak hayatınıza giren her kuruşu etkiler. Ben buna telafi yasası diyorum. Bu yasa bana aldığınız miktarın 3 faktör tarafından belirlendiğini öğretti. Yaptığınız işin ne kadar gerekli olduğu, ne kadar iyi yaptığınız ve birisinin sizi yerine koymasının ne kadar zor olduğu. Yıllarca bu gerçeği görmezden geldim. Kendimi sadece emirleri takip etmeye, dakik olmaya ve yeterince yapmaya sınırladım. Ve çoğu kişiden daha fazla çaba sarf etmeme rağmen aynı seviyede takılıp kaldım. Farklılaşma olmadığında çabanın yeterli olmadığını fark etmek acı vericiydi. Asıl dönüm noktam, nadir bir insan olmam gerektiğini kabul ettiğimde geldi. Eğer sadece bir kişi daha olursam kolayca yerimin doldurulacağını anladım. Ama seviyemi yükseltirsem, vazgeçilmez olursam kimse beni göz ardı edemezdi. İşte o an meselenin sadece çalışmak değil, her gün büyümek, benden beklenenden fazlasını sunmak olduğunu fark ettim. Dün gibi hatırlıyorum bir konferanstan sonra yanıma gelen bir kadını. Gözlerinde yaşlarla basit bir zarf tutuyordu. İçinde 50 Türk lirası vardı, küçük bir miktar ama anlam yüklüydü. Bana, "Bugün hayatımı kurtardın," dedi. Bu beni derinden etkiledi. O an gerçek ödülün sadece para değil, başka insanların hayatları üzerindeki etkimiz olduğunu fark ettim. Ve kaçınılmaz olarak refaha dönüşen de bu etkidir. O günden sonra refaha ulaşanlarla yerinde sayanlar arasındaki farkı gözlemlemeye başladım. Başarılı olanlar her zaman kendilerine yatırım yapıyor, yeni bir şeyler öğreniyor. Yaptıkları işte daha iyi olmak için çabalıyorlar. Bu yüzden Michigan Üniversitesi'nin araştırmasına göre sürekli olarak mesleki gelişimlerine yatırım yapan bireyler ortalamanın üzerinde gelir elde ediyor ve daha fazla kişisel tatmin bildiriyorlar. Bu benim zaten bizzat deneyimlediğimi doğruluyordu. İçsel olarak ne kadar büyürseniz dışsal olarak da o kadar büyürsünüz.
Ancak ben madalyonun diğer yüzünü de gördüm. Kendilerine gelişme izni vermedikleri için geride kalan inanılmaz yetenekli profesyonellerle tanıştım. İşlerinde iyi olmanın güvenliği garantilemek için yeterli olacağına inanıyorlardı. Ama yeterli değildi. Dünya değişiyor, talepler değişiyor ve siz onunla birlikte büyümezseniz görünmez olursunuz. Bir keresinde genç bir tasarımcı yanıma yaklaşıp hayal kırıklığı içinde az kazandığından şikayet etti. Ona sordum, her gün ders çalışıyor musun? Trendleri takip ediyor musun? İletişimini geliştiriyor musun? Kimsenin sunmadığı bir şeyi sunuyor musun? Cevabı bildiği için sustu. Sıradanlık rahattır ama refah getirmez. Ödül yasasının hem adil hem de zorlu olduğunu tam da bu noktada anladım. Ne kadar nadir olursanız o kadar çok değer üretirsiniz ve getiri de o kadar yüksek olur. Bundan kaçış yok. Bu yüzden geriye dönüp yaşadığım her şeyi düşündüğümde gerçek dönüşümün daha fazla saat çalışmaktan değil, kendimin daha büyük bir versiyonu haline gelmekten geldiğini görüyorum. Hayat fiziksel çabaya değil, sunduğunuz eşsiz katkıya ödeme yapar ve sadece sizin verebileceğiniz bir şeyi sunmaya karar verdiğinizde, yerinize başkasının geçmesine izin vermediğinizde tüm evren sizi ödüllendirmenin bir yolunu bulur. Tek bir işte çalışarak, sabit bir maaş karşılığında saatlerimi harcayarak para kazanmanın tek yol olduğuna inanarak büyüdüm. Ve uzun süre bildiğim gerçek buydu. Ama bir noktada o modele takılı kalırsam sonsuza dek sınırlı bir hayat yaşamaya mahkum olacağımı fark ettim. İşte o zaman servete bakış açımı tamamen değiştiren bir ilke keşfettim. Birden fazla gelir akışı oluşturmanın önemi. Çoğu insan bunun iki veya üç işte çalışmak, kendini ölümüne yormak, iş yükünü ikiye katlamak anlamına geldiğini düşünür. Ama bu özgürlük değildir. Sadece yorgunluğu artırmaktır. Gerçekten dönüştüren şey, siz orada olmasanız bile işleyen, dinlenirken, seyahat ederken veya ailenizle vakit geçirirken getiri üretmeye devam eden gelir kanalları yaratabileceğinizi anlamaktır. Başlangıçta bu fikir bana tuhaf gelmişti. Her bir kuruşun alın teriyle kazanılması gerektiği bir ortamda büyütülmüştüm. Ben uyurken para kazanma fikri bana ahlaksızca bile geliyordu. Ama zamanla anladım ki bu sömürü değil, zekaydı. Gerçek bolluk daha çok çalışmakla değil, sürekli değer üreten sistemler yaratmakla ilgilidir. İşte o zaman yatırımları incelemeye, doğrudan varlıklarının ötesinde işleyen işletmeler kuran insanları gözlemlemeye başladım.
Dijital ürünlerde, stratejik ortaklıklarda, fiziksel varlığıma bağlı olmayan varlıklarda fırsatlar görmeye başladım. Her yeni gelir akışının bir evde yeni bir musluk açmak gibi olduğunu anladım. Biri kurursa diğerleri akmaya devam ederdi. Bu prensibi uygulayarak hayatlarını değiştiren insanlara bizzat şahit oldum. Tanıştığım genç bir kadın neredeyse sıfırdan başladı, basit ürünleri bağlı kuruluş olarak satıyordu. Kısa sürede kendi kursunu oluşturdu, ardından danışmanlık hizmeti sunmaya başladı ve 2 yıldan daha kısa sürede hali hazırda 5 farklı gelir akışına sahipti. Bugün dünyayı geziyor, kiminle çalışacağını kendisi seçiyor ve ay sonunda tek bir maaşa bel bağlamıyor. Onu ileriye iten şans değil, tek bir kaynağa bağımlı olmama kararıydı. Ve bilim de pratikte deneyimlediğimizi doğruluyor. Cambridge Üniversitesi tarafından yapılan araştırmalar, birden fazla gelir akışına sahip kişilerin sadece daha fazla kazanmakla kalmayıp, aynı zamanda daha düşük stres seviyeleri ve daha büyük bir amaç duygusu sergilediğini gösteriyor. Bu, güvenliğin sadece paradan değil, tek bir seçime esir olmadığınızı bilmenin getirdiği özgürlükten kaynaklanması nedeniyle olur. Biliyorum ki şu an sermayenizin olmadığını, nasıl başlayacağınıza dair bir fikrinizin olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama gerçek şu ki bugünden daha elverişli bir zaman hiç olmadı. Teknoloji bir zamanlar kapalı olan kapıları açtı. Dünyanın herhangi bir yerinden herkes dijital bir ürün yaratabilir, ustalaştığı bir şeyi öğretebilir, çevrimiçi satış yapabilir, değeri katlayan varlıklara küçük miktarlar yatırım yapabilir, kullanmadığı bir şeyi kiralayabilir veya ortaklık platformlarına bağlanabilir. Fırsatlar herkesin ulaşabileceği mesafede, ancak çok azı onları görüyor çünkü tek bir yol olduğu şeklindeki eski düşünce biçimine takılı kalmış durumdalar. Hayatımın bu noktasında başlamak için büyük bir şeyi beklememe gerek olmadığını fark ettim. Küçük bir adım atmak bile yeterliydi. Hatalar yaptım, denedim, yeniden başladım, ta ki sonunda M3 adını verdiğim stratejiyi anlayana kadar. İlk yöntem, herkesin zaten bildiği gibi zamanı parayla takas etmektir. İkincisi, parayı çoğaltmak için yatırım yapmaktır ki bunu çok az kişi gerçekten ustaca yapar. Ancak üçüncü ve en güçlü olanı, doğrudan dahil olmasanız bile üretim yapan bağımsız kaynaklar yaratmaktır. Ve bu noktaya ulaşmayı başardığınızda hayat seviye atlar.
Şimdi size meydan okumak istiyorum. Önümüzdeki 7 gün boyunca yeni bir gelir akışı oluşturmanın yollarına dair aklınıza gelen tüm fikirleri yazın. Fazla düşünmeyin, sadece yazın. Bu sürenin sonunda o fikirlerden birini seçin ve ilk adımı atın. Mükemmel olmak zorunda değil, büyük olmak zorunda değil. Önemli olan başlamaktır. Çünkü sadece düşüncenin asla açamayacağı kapıları açan eylemdir. Ve en beklemediğiniz anda bir zamanlar ulaşılamaz görünen şeyi elinize verebilecek bir süreci zaten başlatmış olduğunuzu fark edeceksiniz. Özgürlüğe ulaşmanın gerçek yolu budur. Tek bir akışa bağımlı olmamak, aksine birçok akış yaratan tükenmez kaynak olmaktır. Gelirimi katlayıp bir zamanlar imkansız görünen dönüşümleri deneyimledikten sonra bile içimde yaşayan sessiz bir düşmanla yüzleşmek zorundaydım. Kendi öz imajım. Sanki banka hesabımdaki sayılar ne kadar değişirse değişsin, içimde bir şeyler hala eski kıtlık modeline takılıp kalmış gibiydi. Yılda yüz milyonlarca Türk lirası kazanan yöneticilerin önünde büyük bir şirkette konuşma daveti aldığımı hatırlıyorum. İlk tepkim reddetmek oldu. Ben kimim ki bu insanlara bir şey öğreteyim diye düşündüm. Korku yeterince iyi olmadığımı, yetersiz olduğumu bana inandırmaya çalıştı. O an öz imajın sadece yaptıklarımızı değil, aynı zamanda hak ettiğimize inandıklarımızı da sınırlayan görünmez bir hapishane olabileceğini ortaya koydu. Ama içimde bir şey beni ileriye itti. Kalbim hızla çarparken ve avuçlarım terlerken bile gittim. Ve o konuşma sırasında yöneticilerden biri ayağa kalkıp yıllardır hissettiği şeyi tam olarak dile getirdiğimi söylediğinde gerçeği anladım. Değer sahip olduğunuz şeyde değil, yaydığınız titreşimdedir. Tam da o anda anladım ki bolluk sadece finansal bir durum değil, içsel bir haldir. Kendinize layık görmezseniz, hak ettiğinizi düşünmezseniz, size ulaşan refahın üzerinde duracağı bir temeli olmaz. Bu yüzden birçok piyango talihlisi kısa süre sonra iflas eder. Parayı alırlar ama öz imajlarını dönüştüremezler. Kıtlık titreşimini yaymaya devam ederler ve hayat her zaman içimizde taşıdığımız şeyi yansıtır. En büyük dersim, sadece hesap bakiyenizi değiştirmek yeterli değil, kimliğinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu senin için değil gibi düşünceleri özgüven, hak ediş ve bolluk imgeleriyle değiştirmem gerekiyordu. Bu bir gecede olmaz, tekrarın sonucudur. Bugün nörobilim buna nöroplastisite diyor. Beyin, duyguyla tekrarladığınız şeylere dayanarak yeni bağlantılar oluşturur. Görselleştirmeler, refah olumlamaları ve henüz var olmayan ama içimde zaten olan bir yaşam için önceden şükran pratikleri kullandım. Yavaş yavaş bu pratiklerim her şeyi değiştirdi.
Kendimi küçük hissettiğim yerlerde büyük hissetmeye başladım. Yeteneğimden şüphe duyduğum yerlerde özgüvenle hareket etmeye başladım. Yeni fırsatlar ortaya çıktı, hayatıma yeni insanlar girdi, yeni yollar açıldı. Hayat size istediğinizi vermez, mümkün olduğuna inandığınızı verir. Eğer azına layık olduğunuza inanırsanız az alırsınız. Bolluğa inanırsanız evren bu inancı doğrular. Bu yüzden diyorum ki birinin yapabileceği en büyük iş dışsal değil, içseldir. Çünkü içsel olarak değiştiğinizde etrafınızdaki her şey hizalanmaya başlar. Ve o gün o yöneticilerin önünde bana olan da buydu. Kimseye bir şey kanıtlamam gerekmediğini, sadece taşıdığım gerçeğin titreşimini sürdürmenin yeterli olduğunu anladım. Ve bunu yaptığımda o insanların kaç milyona ulaşmış olduğunun önemli olmadığını, hepimizin aynı arayışla birleştiğimizi fark ettim. Kendimiz olduğuna inandığımız şeye göre yaşamak. Limitin asla dışarıda olmadığını, her zaman içimizde olduğunu gerçekten anladığım an buydu. Aradığınız her şeyin zaten içinizde olduğunu anlamaya başladığınızda attığınız her adım yeni bir anlam kazanır. İstediğiniz değişim uzak değil, farklı düşünmeye karar verdiğiniz an başlar. Ve bu içerik size netlik getirdiyse bunu sadece kendinize saklamayın. Bunu özel biriyle, bugün bu sözleri duyması gerektiğini bildiğiniz biriyle paylaşın. Bu, onların hayatında bir dönüm noktası olabilir. Buraya kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim ve sizin için daha da derin bir şeyler hazırlıyorum bile. Bir sonraki videoda sizi bekliyor olacağım.